Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Kayseri'de gezmelere devam ediyoruz. Erciyes Dağı'ndan çıktık. Yol kenarından şöyle Kayseri'nin manzarasını çekmeden olur mu olmaz diye düşündüm. Şu manzaraya bakar mısınız? Ne kadar güzel bir manzara değil mi arkadaşlar? Kayseri gerçekten coğrafi olarak çok güzel bir coğrafyaya sahip. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ulaşımda herhangi bir sıkıntı yok. Manzarası çok güzel. Siz değerli Fani Alemde Olunca kanalı takip eden kardeşlerimize attığımız adımlardan haberdar edelim. Bizim tattığımız nimetlerden onları istifade etsin istedik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Nereye gidiyoruz? Kayseri'de sizin bilmediğiniz ve bildiğiniz bir noktaya gideceğiz. Bakalım bir sonraki videoda nerede olacağız? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim.